Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Honda CBR 125 ile kuryelik yapılır mı? Neden Honda CBR 125'i seçtim? Trendyol'u neden CBR 125 yapıyorum? Bunları açıklayacağım öncelikle size. Arkadaşlar ben öğrenci bir insanım ve yani motor yakışıklı, Honda. Bastım mı giden bir motor. Bu yüzden ben Honda'yı tercih ettim. Yani bu işi part time olarak yaptığım için haftada ortalama 45 saat falan yapıyorum ki bu da 3-4 günde doldurduğum saat limiti. O yüzden ben bu motoru tercih ettim. Kıyasla müdahalelerine göre gayet iyi, başarılı, bastım mı giden, sosyal hayatta çantasını çıkarttığınızda sizi üzmeyecek bir motor. O yüzden ben bu motoru seçtim. Vitesi zor olmuyor mu diye sorarsanız vites artık bir süre sonra eliniz alışıyor. Eliniz alıştığı için hiçbir şekilde sizi zorlamıyor, yormuyor. O konuda içiniz rahat olsun. Onun haricinde 130'a kadar hız görebilirsiniz. Ama ben yine de 100'ün üstüne fazla çıkmayı tercih etmiyorum. Çantasını çok kolaylıkla sökebiliyorsunuz. Ek olarak arkaya çanta demiri vesaire gerekmiyor. Bu şekilde de gayet sağlam oluyor. Yani ben gayet tüm ağırlıkları kaldırıp götürebiliyorum. Gördüğünüz gibi zaten fazla da oynamıyor yani. İstediğiniz <laughs> kadar yapın. Oynamıyor. Motorla beraber düşer sadece. Ki fazla da bir ağırlık olmuyor zaten Trendyol'da. 10 kilo üstünde aldırabiliyorsunuz üzerinizden. Çünkü motorun dengesini bozacağını biliyor onlar da. Arkadaşlar CBR 125 müdahalelerine göre fiyatı gayet uygun. Ben 2010 modelini 15.000 liraya aldım. 27.000 kilometrede, kilometresi orijinal. <laughs> Soranlar olacaktır elbette. Ekspertiz raporu falan vesairesi var. Onun haricinde ben öğrenci olduğum için gündelik hayatta da spor görünümünü takılabilmek için, gezebilmek için, dolaşabilmek için ve racing tarzında sevdiğim için bu motorla yapıyorum. Hiçbir zorluğu olmuyor. Yakıt tüketimi de gayet iyi. Yani yaklaşık 200-220 kilometrede 50 lira falan bir şey yakıyor. 225 kilometre falan da 50 lira yakıyor. Bu da yani benim için gayet iyi bir rakam. 22 ile 25 kilometre, 25 kuruş arası bir şeye denk geliyor. Yani bana sorarsanız kuryelik CBR 125'te de yapılır. Ve yapıyorum da. Bununla ilgili içerikler üretmeye çalışacağım size. CBR 125 alınır mı? Neden alınır? Artıları eksileri nelerdir? Bunları çekeceğim bir videom da olacak ek olarak. Kuryelik için scooter neden almadım? Bunu size cevaplayayım. Çünkü scooter kullandım arkadaşlar. Honda Space kullandım. SYM X Pro kullandım. Ondan sonra Activa S kullandım. Kanuni Mati 125 kullandım. Bu markaları kullandığımda scooter benim hoşuma gitmedi. Ek olarak scooterlarda viraj güvenliğiniz çok düşük çünkü lastik ebatları. Ek olarak Amortisörler çok zor oluyor yani. Esnek olmuyor, fazla sert olmuyor. Çünkü lastik ebatı küçük olduğundan bel ağrısı yapmaya başlıyor bir süre sonra. Bir ay yaptım bu sayede motorlarla yaklaşık kuryeliği. Ve hiçbir şekilde memnun kalmadım. Belki kimileri otomatik vites olduğu için memnunlardır. PCX, MX bunlar ayrı tabii. Bunların <laughs> yeri ayrı. Bunların parası da çok güzel çünkü. Debriyaja zaten bir süre sonra eliniz alışıyor. Otomatiğe bağlıyor. Ondan yana hiç derdiniz olmasın yani. Vitesli motor isterseniz hani ben kuryelik yapacağım, uzun yıllar yapacağım ve haftada belki 60 saat 70 saat çalışacağım olacak diyorsanız o zaman ben size kesinlikle ve kesinlikle temiz bir Honda CBF bulun, onu alın derim. Ama ben zaten öğrenci olduğum için belki 3 ay belki 4 ay sonra okullarım açıldığında okula da gidip geleceğim için, çantamı çıkarttığım an gündelik kullanımla arkadaşlarımla gezeceğim için ben bu motoru aldım. Sizlere de tavsiye ederim. Honda CBR 125'te kuryelik yapmak hem yakmıyor, hem görünümü çok güzel, hem insanlar dönüp bir daha bakıyorlar ve de ses de çıkartmıyor yani, fazla da bir sesi yok. Sizlere hatta sesini de dinleteyim. Bakayım motor viteste değilse. Hem de çalıştırmış olalım motorumuzu. Göstergesi benim hoşuma gidiyor. Eski tarz. Ama motor daha diri ve yeni. Şöyle plakam zaten ayrı bir güzel, hoşuma gidiyor. Honda 16 CBR 35. Motorun sesi bu arkadaşlar. Yani fazla bir sesi yok, soluğu yok. Ama güçlü yani 130 km hıza kadar çıkıyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalım. Elimden geldiğince içerikler üretiyorum. Amatör olabilir. Yani bunu bilin. Yeni içerikler üretmeye devam edeceğim. Kurye firmalarıyla ilgili elimden gelince bilgilendirici videolar çekeceğim. Trendyol'la ilgili sorularınız olursa mutlaka yorum atın. Instagram hesabımı link olarak bırakacağım. Onunla ilgili oradan da özelden yazıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Benim için hiçbir şekilde fark etmez. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Başka motorlarla ilgili bilgi soru da sorabilirsiniz. Çoğu motoru araştırdım. Bilgi sahibiyim. Sahada arkadaşlarımda da görüyorum. Ne kadar bilgi donanımım varsa sizlere bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışırım. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.